Reklam araçlarını kullanarak daha fazla insana ulaşmamızı sağladı ikas. Böylelikle potansiyel müşteriyi bulup doğru kişiye satabilme olasılığımız da arttı. Son altı yedi senedir yurt dışındaydım. Yeni döndüm Türkiye'ye, bir yıl oldu. İşte YouTube'a, Instagram'a, sosyal medyada hem insanlara ilham olan hem de aynı zamanda gezi rehberleri hazırlayan bir program yürütüyoruz. Yıllar önce Malta'da içerik üretirken sürekli renkli gömlekler giyerdim. Elimde mikrofon vardı, insanlarla konuşurdum. Hep yorumlarda şunu yazarlardı. Ya biz de böyle giyinmek istiyoruz, biz de bu gömleklerden, biz de bu aynı şekilde tarzdan oluşturmak istiyoruz yazarlardı insanlar. O yüzden en yakın arkadaşım, çocukluk arkadaşımla kafa kafaya verdik. Dedik ki bir giyim firması oluşturalım. İkas'a geçmemizdeki en büyük etken tek bir elden her şeyi yönetebilmemiz. Ve Türkiye'deki tüm firmaları çok iyi tanıdığı için de her şey çok rahat şekilde senkrone olabiliyorlar. Böylelikle de biz de ticaretimizi çok daha rahat şekilde ilerletebiliyoruz. Ve en önemlisi de yedi yirmi dört ulaşabiliyorduk. Telefonla arıyorduk. Gecenin üçünde aklımıza bir şey takılıyor. Sepette indirimlerle ilgili direkt ulaşabiliyorduk. Bence en büyük avantajı bu ikas'ın ve Türkçe. Reklam araçlarını kullanarak daha fazla insana ulaşmamızı sağladı ikas. Böylelikle potansiyel müşteriyi bulup doğru kişiye satabilme olasılığımız da arttı. Zaten dönüşüm oranlarına baktığımızda reklamlarda en önemli unsur doğru kişiye ulaşabilmek. İşte o piksel reklamlarının entegre oluşu ikas'la Facebook'un bizim için çok önemliydi. Bu sayede biz de kendimizi geliştirme şansımız oldu. ikas Pars kısmını kullanarak insanlara mail, S M S yönlendirmesi, işte cross-sell, upsell kısımlarını kullanıyoruz ki müşterilerimize kampanyalarımızı da iletmemiz daha hızlı olabiliyor. En sevdiğim ikas özelliği anında şahıslara ulaşabilmem ve sürekli düzgün şekilde hizmet alabilmem. Yani son dönemde baktığınızda hizmet alabilmek Türkiye'de çok zorlaşırken kaliteli hizmeti bize anında dönüşle sağlayabiliyorsunuz. Ben de ticarete başlayacağım, ben de yeni bir şeyler yaratmak istiyorum dediğinizde aslında ikas bu konuda ücretsiz sizlere imkan sağlayabiliyor. Zaten ticari planlamanıza başladığınızda tüm paketleri kullanmanıza gerek yok. Önce kargo işlemleri, gönderim işlemlerini öğrendiğinizde, müşteriye ulaştığınızda olay bitiyor. Fiyatlandır, gönder, paranı kazan, sistemi bu şekilde ücretsiz olarak kullanabiliyorsun.
ikas hızında e-ticaret.